Sevgili seyirciler, bugün sizlere Anadolu'da yetişen evliyanın büyüklerinden Ankaravi İsmail Rusuhi Efendi Hazretlerini dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Bu İslam büyüğünün asıl ismi İsmail bin Ahmet'tir. Lakabı Rüsuhi'dir. Ankara'da doğduğu için Ankaravi diye meşhur olmuştur. Doğum tarihi kesin olarak belli olmamakla beraber on beşinci asrın ikinci yarısında doğduğu bilinmektedir. bin altı yüz otuz senesinde İstanbul'da vefat etti. Kabri Şerifi Galata Mevlevi Hanesi bahçesindedir. İlk tahsilini doğum yeri olan Ankara'da yaptı. Akli ve nakli ilimleri zamanının alimlerinden okudu. Arapça ve Farsça dillerini öğrendi. Bayramiye yoluna girdi. Tasavvuf derslerinde de yükseldi. Tasavvuf derecelerinde de yükseldi. Hocası tarafından insanlara Allahü Teala'nın dinini ve sevgili peygamberimizin güzel ahlakını anlatmakla vazifelendirildi. Hizmetlerine devam ettiği sıralarda gözlerinden rahatsızlandı. Rahatsızlığından dolayı okuyamaz yazamaz oldu. Gözleri açıldığı takdirde daima Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler ve Evliyaullah'ın sözleriyle meşgul olacağına dair adakta bulundu. Nihayet bir velinin teveccühüyle gözlerindeki rahatsızlık geçti. Bu haline şükür ifadesi olarak Fütuhat-ı Ayniye adlı Fatiha-i Şerife tefsirini yazdı. Konya'ya gidip Mevlevi yolu büyüklerinden Bostan Çelebi'nin sohbetlerinde bulundu. Mevleviye yolunda da ilerleyip yüksek derecelere kavuştu. bin altı yüz on senesinde İstanbul'a gelerek İstanbul Galata Mevlevi Hanesi'nde vazifelendirildi. Vefatına kadar bu vazifede kalıp insanlara iyiliği emredip onları kötülüklerden sakındırmaya çalıştı. Bu arada zahiri ilimlerde de gayret gösterip daha yüksek derecelere ulaştı. İlmi yüksek, fazilet sahibi bir zattı. Allahü Teala'nın emirlerine uyar ve yasaklarından titizlikle kaçınırdı. Allahü Teala'ya çok ibadet eder, dünyaya fazla önem vermezdi. Zamanındaki devlet adamları kendisini sever, ilmini takdir eder ve hürmette kusur etmezlerdi. İlim ehliyle ilmi sohbetlerde bulunur, sohbeti yalnızlığa tercih ederdi. İnsanlar arasına karışıp Allahü Teala'nın dinini anlatmayı bir köşeye çekilip ibadet ve taatle meşgul olmaktan üstün tutardı.
Birçok ilimlerdeki yüksek derecesi yanında şairliği de olan İsmail Ankaravi Hazretleri şiirlerinde Rüsuhi mahlasını kullanırdı. Onun birçok eseri vardır. Bu eserlerinin başlıcaları şunlardır. Şerh-i Mesnevi adlı eseri mevcut Mesnevi şerhlerinin en meşhurlarından olup altı cilt halinde yazılmış ve basılmıştır. Mecmuatül Letaif ve Ma'muratül Maarif adıyla da bilinen Mesnevi Şerhi İsmail Ankaravi Hazretlerinin en meşhur eseridir. Bu şerhi sebebiyle Mesnevi Şarihi diye meşhur olmuştur. Eserinde Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin söz ve hallerini açıklarken tasavvufun temel ve umumi kaidelerini de anlatmıştır. Daha sonraki zamanlarda Mesnevi üzerinde eser yazanlar Ankaravi şerhinden çok istifade etmişlerdir. Tasavvuf konularından ve evliyanın hallerinden bahseden Minhacül Fukara isimli eseri Türkçedir. Bu eserde Muhyiddin İbni Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiye ve Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisinden birçok nakiller yapılmıştır. Zübdetül Fusus adlı eser, Muhyiddin İbni Arabi'nin Fususul Hikem adlı eserinin yine kendisi tarafından yazılmış Nakdün Nusus adlı özetinin Türkçe tercümesidir. Bu eser Molla Cami tarafından Nakdün Nusus adıyla Farsça, tasavvuf büyüklerinden Seyit Koca Muhammed Nurul Melami tarafından Mürucün Nusus adıyla Arapça olarak şerh edilmiştir. İzahul Hikem, Şihabüddin Sühreverdi Hazretlerinin Heyakilün Nur adlı eserinin Türkçe tercümesi ve şerhidir. Allame Celalüddin Devvani ve şair Nev'i Efendi tarafından da üzerine ilaveler yapılmıştır. Bunlardan başka İsmail Ankaravi Hazretlerinin şimdi burada isimlerini saymayacağımız pek çok eseri vardır. İsmail Ankaravi Hazretleri Minhacül Fukara adlı eserinde iyiliğe emredip kötülükten sakındırma hususunda buyuruyor ki, Hazreti Ali Efendimiz şöyle buyurmuştur. Doğru bildiğini söylemek susmaktan daha hayırlıdır. Günahkar insanlara günah ve haramların kötülüğünü anlatmamak iyilik değildir.
Evet sevgili seyirciler, kötü bir iş yapanı o işten sakındırmak ibadetlerin en faziletlisidir. Bir kimse bilmeyen birine yol gösterse, o da hidayete erse, yol gösteren kişi de hidayete kavuşan kişinin sevabı ve fazileti kadar sevap kazanır. Zira Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri başkalarını doğruluğa çağıran kimseye kendisine uyanların sevabı gibi sevap verilir. Bununla beraber onların sevabından da hiçbir şey eksilmez. Sapıklığa çağıran kimseye ona uyanların günahı gibi günah verilir. Bununla beraber ona uyanların günahlarından hiçbir şey eksilmez buyurdu. Dinin direği nasihattir. Bu sebeple Allahü Teala'nın kullarına nasihat etmeli ve yumuşak davranmalıdır. Eğer söz tutmazlarsa onlara yumuşaklıkla hakikati anlatmaya devam etmelidir. Zira Peygamber Efendimiz ümmetimden bir taife hak üzerine mücadele etmekte kıyamete kadar devam edecektir buyurmuştur. Bazı alimler bu taifeden maksat iyiliği emreden, kötülükten sakındıran alimlerdir demişlerdir. Çünkü onların mücadeleleri manevi kurtuluşa sevk ederler. Allahü Teala'nın ayetlerini ve Resulullah Efendimizin hadisi şeriflerini kendi görüşlerine göre açıklayanlara mani olurlar. İsmail Ankaravi hak ve hakikat yolunda bulunmak gerektiğini şöyle anlatır. Resulullah Efendimiz'den Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz doğru bir çizgi çizdi. Ve bu Allahü Teala'nın yoludur buyurdu. Sonra bu çizginin sağından ve solundan çıkan çizgiler çizip bu yolların her birinde şeytan vardır ve kendine çağırır buyurdu. Ve bu benim dosdoğru yolumdur. Bu yolda olunuz mealindeki En'am suresinin elli üçüncü ayeti kerimesini okudular. Resulullah Efendimizin yolu tevhid, birlik ve muhabbet yoludur. Onun için birçok alimler ve evliyaullah insanı doğru yoldan ayıran, sapıklığa götüren yollardan orta yol daha hayırlıdır demişlerdir. Mevlana Celaleddin Rumi de bu konuda herkes gücü yettiği kadar hak yoldan ayrılmaktan çok sakınıp sırat-ı müstakim üzere olmalıdır buyurmuştur.
Fahreddin Razi de sırat-ı müstakimi tefsir ederken buyuruyor ki, Allahü Teala niçin sırat-ı müstakim buyurdu da sebili müstakim buyurmadı? Çünkü sırat sözü cehennemdeki sıratla ilgilidir. Öyle ki insan bu dünyada olan sıratta korku ve ümit üzere bulunmalıdır. Abdullah bin Mesud'den rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyurdular ki, cehennem üzerine kıldan ince, kılıçtan keskin olan sırat köprüsü kurulur. Bu köprüden bir kısım insanlar şimşek gibi, bazısı fırtına gibi geçer. Bir grup insan da kuş uçar gibi, bir fırka atlı gibi, bir zümre piyade gibi geçer. Bir cemaatin yüzlerini de ateş yalar. Nefse hoş gelen şeyleri anlatırken diyor ki, bir gün Peygamber Efendimiz ashabına buyurdu ki, ey ashabım, Allahü Teala'dan tam bir şekilde haya ediniz. Ashab-ı kiram dediler ki, ya Resulallah, bizim hepimiz Allahü Teala'dan utanırız, haya ederiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, haya bu değildir. O kimse ki Allahü Teala'dan tam bir şekilde haya eder, gözünü, kulaklarını ve diğer uzuvlarını haramlardan korur, ölümü hatırlar, ahireti diler, dünyanın süs ve zinetlerini terk eder ise, hakikatte bu kimse Allahu Teala'dan haya etmiştir. Evet sevgili seyirciler, haya, utanma duygusu güzel bir huydur ki dinimizce çok iyi olduğu, imandan bir şube olduğu bildirilmektedir. Cenab-ı Hak'tan ve insanlardan haya etmelidir. Haya edilmeyen işte hayır yoktur. Allahu Teala bizleri bu yolda bulunanlardan eylesin. Hoşça kalın efendim.